AKINSOFT OctoCloud programı şube ekleme işlemleri. OctoClod programımız şubeli çalışma sistemini desteklemektedir. Şube tanımlarını oluşturmak için ayarlar başlığı altından şubeler alanına giriyoruz. Ekle butonuna basarak oluşturmak istediğimiz şubeye ait detayları dolduruyoruz. Bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna basarak şube ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu işlemden sonra şubeler için kullanılacak sayaçları oluşturmamız gerekli. Sayaç oluşturma işlemi için işletme ayarları alanına gelerek burada sayaçlar sekmesine tıklıyoruz. Burada şube alanından yeni eklediğimiz şubeyi seçim yapıyor ve şubelerin kullanacağı otomatik numara verme alanlarında geçerli kod ve basamak sayısı ayarlamalarını gerçekleştiriyoruz. Örneğin Ankara şube için cari kodu, satış faturası, e-arşiv faturası numaralarının başına A harflerinin otomatik eklenmesini sağlayabiliriz. Stoklar ortak kullanıldığından belirtilen sayaç tanımlama işlemi ürünler dışındaki tüm alanlar için geçerlidir.